Hadi oğlum. Bastır, bastır oğlum. Hadi.
Gol! İşte bu be.
Ya
Tek başıma
Ya hayret bir şey.
abicim ileride hiçbir
Hadi
ikinize yeterim oğlum,
şey yapmıyorsun
git işine ya.
hadi hadi hadi.
sen ya. Allah Allah ya.
Ya bırakın lagalugayı da
Ben de bir tek kaleci var, görmüyor
Hadi at
yeniyorsunuz işte.
musun?
Tamam hadi.
yenisini at hadi.
Hadi oyna lan oyna hadi.
Beyler! Beyler! Size bir şey itiraf edeceğiz. Önce geçin şuraya oturun. Geçin.
Timur, ne yapıyorsun sen?
Sırrımızı abinden saklayabilmemiz için onların yardımına ihtiyacımız var aşkım.
Aşkım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aşkım derken?
Ve de sırrımız derken?
Ve de... Ya soru bırakmadınız oğlum bana ya.
Otur o zaman, hadi otur.
Tamam abicim tamam, her şeyi anlatacağız, bir sabredin. Şimdi size söyleyeceğimiz şeyi Ali abi kesinlikle bilmeyecek bir kere.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Eğer biriniz bunu ağzından kaçırırsa ya da fark ettirirse Ali abi beni öldürmeden önce ben gelip sizi öldürürüm. Anlaştık mı?
Tamam.
Anlaştık, tamam.
Tamam. Bu sizin ve bizim ortak sırrımız olarak kalacak.
Herhalde oğlum. Biz ne sırlar paylaştık beraber, değil mi lan?
Oğlum ya.
Ha çete ve soygun anlamında yani canım. Çünkü biz genelde...
Ferruh'cum sen istersen bir süre konuşma, olur mu kardeşim? Hı?
Bence de.
Neyse. Sırrımızı açıklıyoruz.
Hı.
Biz düzenli manitayız.
Düzenli manitayız.
Hı?
Birbirimizin yani. Ne oldu lan? Niye donup kaldınız öyle hortlak görmüş gibi?
Hortlaktan daha beter abi. Hı.
Ali abi ne kadar zamandır orada?
İtirafın başından beri abicim.
Başından beri. Duydu yani her şeyi.
Biraz.
Timur, elimi bırak bari.
Hı.
Bırak, bırak, bırak.
Bırak.
Bırakamıyorum.
Bırak.
Bırak.
Kısmi felç oldum. Kıpırdayamıyorum. Fena halde kal geldi bana.
Tilki, Ayşegül. Ne oluyor lan burada?
Şöyle bir şey oluyor abi. Şöyle...
Nasıl bir şey oluyor?
Nasıl yani? Şöyle bir şey oluyor. Böyle...
Mr. and Mrs. Smith bildim değil mi? Değil mi? Doğru değil mi?
Ne diyorsun oğlum?
Ya Ayşegül'le Tilki'nin bize anlatmaya çalıştıkları filmin adı Mr. and Mrs. Smith. Hani biz düzenli manitayız. Böyle her yerde el ele dolaşırız.
He,
Tamam abi, evet ya.
Ama aslında birbirimizin en büyük düşmanıyız.
Evet.
Diye anlattılar ya filmi oğlum o işte.
Evet, evet.
Yine biz bildik.
Siz bildiniz.
Yine biz bildik.
Mr. and Mrs. Smith.
Smith he.
Oyun icabı.
Abi canımız sıkıldı. Tombalamız da yok. Biz de yılbaşında sessiz sinema gibi böyle çok güzel bir faaliyet yapalım dedik.
Ha tabii.
Nasıl sessiz sinema lan bu? Bunlar konuşuyor.
Ha.
Tabu. Tabu gibi abi.
Ha.
Tabuyla sessiz sinemayı
Evet.
Ha.
karıştırdık. Yeni versiyonu abi, sesli.
Bunda sesli anlatılıyor, evet.
Aa, sesli sinema.
Onu oynuyordun sesli.
Üst üste iki tane kelime söyleyebiliyorsun.
Böyle yani.
Evet abi.
Abi bak bak. İstersen sen Mülayim'le takım ol. Böyle ikili ikili oynayalım. Acayip
Abi çok güzel.
Abi Mülayim
eğlenceli olur abi.
Allah aşkına
eşin
Hadi.
oynayalım abi.
olabilir. Çok iyi
Allah aşkına
Oynayalım mı?
oynuyor
bak.
Ha? Ne dersin?
gerçekten. Evet çok iyidir yani.
Bak çok güzel olacak ha.
Tamam, bırakın abicim oyunu falan. Bırakın oynamayı. Oturun hadi. Size güzel bir haberim var.
Hayırdır abi?
Abi yeni bir soygun mu var yoksa?
Vallahi tam ağzımdan aldın ha.
Yapalım abi hemen.
Az önce İdil'e evlenme teklif ettim.
Abi çok güzel bir haber bu. Tebrikler abi.
Oha!
Süper bir haber bu ya.
Harika ya.
Vallahi.
Harika.
Harbiden iyi ha.
Mükemmel.
Eğer kabul ederse dükkanı falan kapatıp tüm işleri kesip Erzurum'a taşınacağım.
Aa, abi.
Ama olsun ya.
Olsun ya.
Olsun ya.
Boş ver, ne olacak?
Canın sağ olsun be.
Ama abi
Sen mutlu ol da
Olsun olsun tabii ya.
tebrik ederim abi.
önemli değil abi.
Tebrik ederim.
Çok sevindim
Abi
Allah çok
ya.
bu haberi harbiden çok sevindik ha.
sevindik abi ya.
Çok güzel.
Tebrik ederim abi ya.
İnşallah abi, inşallah.
Harika ya, tebrikler.